Altıncı misal, nakli sahih ile Hazreti Abdullah İbni Ömer'den haber veriyorlar ki, demiş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam minberde hutbe okurken, ve mâ kaderullâhe hakkı kadrihi vel ardu cemi'an kabzatuhu yevmel kıyameti ve semavatu matviyatun bi yemini. Yani onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla bilemediler. Halbuki kıyamet gününde yeryüzü bütünüyle onun tasarrufundan, tasarrufundadır. Gökler de onun kudretiyle dürülecektir. Zümer suresi ayet altmış yedi. Ayetini okudu ve dedi ki: İnnel cebbare ve yuazzimu nefsehu ve yegulu enel cebbaru enel cebbaru enel keburul müteal. Her şey kudretine, kudretine boyun eğen, hiçbir şey kudretine karşı koymayan, sonsuz kudretle büyüklük sahibi olan Allah kendisini tazim ediyor ve buyuruyor: Cebbar benim, Cebbar benim, her şeyden büyük ve her şeyden yüce olan benim diye buyuruyor. Evet. Cebbar benim. Evet. Nerede kaldık? Dediği vakit minber öyle sarsıldı ki, öyle zerzeye, lerzeye geldi ki titredi. Korktu ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam düşürecek. Bir derece sallandı. O derece sallanıyor ki minber Peygamberimizi düşüreceğinden korktuk diyor. Yedinci misal, nakli sahih ile Habrul Umme ve tercüman-ı Kur'an olan Hazreti İbn Abbas. Evet. Habrul Ümme, Habrul Ümme, Habrul Ümme, Abdullah İbn Abbas'ın ümmetin alimi manasına gelen lakabı. Ümmetin alimi. Evet. Habrul Ümme, tercüman-ı Kur'an olan Hazreti Abbas ve Hadim-i Nebevi ve Ulema-i Azime-i Sahabeden olan İbn Mesud'dan haber veriyorlar ki demişler: Fet, Fethi Mekke gününde Kabe ve etrafında taşta taşta rastlasa rasasla muhlanmış üç yüz altmış sanem vardı. Yani Kabe'nin içerisinde üç yüz altmış tane put vardı. Taştan put süslenmiş, yapılmış güzelce. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam elinde kevse, kavse benzer bir değnekle o sanemlere, putlara birer birer işaret ederek Câl hakku ve zehegel batıl innel batile kâne zehuga.
Hak geldi ve batıl zahil oldu gitti. İnnel batıle zaten batıl gidicidir diye o İsra suresindeki ayeti okudukça hangisine işaret ettiyse putlar yere düştü. Sanemin yüzüne işaret ettiyse arkasına düşer. Arkasına işaret ettiyse yüz üstüne düşer ve hakeza sanemler yere yuvarlandılar. Kızının ismini Sanem takanların kulakları çınlasın. Sanem diye takıyorlar. Sanem kız ismi, kız kızlara takıyorlar. Put ismi. Yani evet, sonra çeşitli isimler var. Bunların hepsi Kur'an'da geçiyor ama kimi şer olarak geçiyor, kimi hayır olarak geçiyor. Dolayısıyla buradaki efendim sanemlerin hepsinin put olduğunu ve putları da Peygamberimizin Kabe'den nasıl temizlediğini böylece anlamış olduk. Birkaç dakika, iki dakika, üç dakika daha okuyalım. Sekizinci misal, meşhur Buharay Rahib'in <clears throat> Rahip Buhara'nın meşhur kıssasıdır ki nübüvvetten evvel Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğinden evvel amcası Ebu Talip ve bir kısım Kureyşi ile beraber Şam tarafına ticarete gidiyorlar. Buhayra Rahib'inin Rahib'in Rahip Buhayra'nın kilisesi civarına geldikleri vakit oturdular. İnsanlar ile ihtilat etmeyen münzevi Bahreyni rahip birden çıka geldi. İnsanlar hiç konuşmayan, görüşmeyen bu rahip birden çıka geliyor. Kafile içinde Muhammed'in Emin'i gördü. Kafileye dedi, şu Seyyidil alemindir ve peygamber olacaktır. Kureyşler dediler, nereden biliyorsun? Mübarek rahip dedi ki, siz gelirken baktım havada üstünüzde bir parça bulut vardı. Siz otururken şu Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam tarafına bulut meyletti, gölge yaptı. Hem görüyordum ki taş, ağaç ona secde eder gibi bir vaziyet gördüm. Bu neyse, bu neyse nebilere yapılır. İşte bu sekiz misal gibi belki seksen misal var. Bu sekiz misal birleştirilse öyle kopmaz bir zincir olur ki hiçbir şüphe onu koparamaz ve sarsamaz. Şu cins mucize, bu cins mucize umumiyeti itibariyle yani cemaatın, ölülerin, taşların davayı nübüvvete, peygamberlik davasına delil olarak konuşmaları manevi tevatür hükmünde yakini ve katiyen katiyeti ifade eder. Kesin imanı ve katiliği ifade eder. Her bir misal mecmun kuvvetinden, her bir misal hepsinin kuvvetinden, kendi kuvvetinden daha fazla bir kuvvet daha alır. Evet, zayıf bir direk, kuvvetli direklerde omuz omuza geldiği vakit muhkemleşir, sağlamlaşır.
Zayıf, kuvvetsiz bir adam asker olup orduya girse öyle kuvvetleşir ki bin adama meydan okur. İşte mucizelerin de birleşip bir araya gelmesiyle kuvvetlenmesinin sırrı, hikmeti de budur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahri davahum enhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.
Allah.